Öğrenci kayıt ve muhasebe işlemleri hakkında yardımcı olacağım. Öğrenci kayıt ve muhasebe işlemleri için öğrenci işlemlerinden öğrenci kartına tıklanır. Açılan ekranda daha önce sisteme kayıt edilmiş öğrencileri görebilirsiniz. Bu öğrenciler arasında arama yapabilir, sıralama yapabilir veya filtreleme yapabilirsiniz. Yeni öğrenci kaydı için öncelikle yeni kayıt butonuna basılır. Ekrandaki bilgiler sırasıyla girilir. Seçmek istediğiniz sınıf ekranda görünmüyorsa kırmızı artı butonu veya tanımlar sınıf işlemlerinden yeni sınıf eklemesi yapabilirsiniz. Seçimli olan bütün alanları tanımlar kısmından tanımlamanız gerekmektedir. Tanımlar bölümünden kayıt ücretlerini girmişseniz sistem indirim oranını otomatik hesaplayıp ekrana yazacaktır. İndirim açıklaması varsa onu da girebilirsiniz. Birinci sekmede olan bütün bilgileri girdikten sonra ikinci sekmeye geçebilirsiniz. Sekmeler arası geçiş yaparken kaydet butonunu kullanmanıza gerek yoktur. Tüm bilgileri yazıp son aşamada kaydet diyebilirsiniz. İkinci, üçüncü ve dördüncü sekmedeki bilgiler sırasıyla girilir. Öğrenci adresi ile veli adresi aynı ise kopyala butonunu kullanabilirsiniz. Bu alanları doldurmak zorunlu değildir. Son sekmede açıklama bilgilerini girebilirsiniz. İki tip açıklama girilebilir. Düz metin olarak girebilirsiniz veya birbirinden ayrı olarak yazabilirsiniz. Eğer isterseniz başlıkları da değiştirebilirsiniz. Bütün bilgileri yazdıktan sonra kayıt işlemini bitirmek için kaydet butonuna basılır. Artık öğrenci sisteme kayıt olmuştur. Herhangi bir öğrenciyi aramak için arama butonunu kullanabilirsiniz. Kayıt edilmiş bir öğrencinin bilgilerini değiştirmek veya yeni bilgi eklemek için kayıt düzelt butonunu kullanmanız gerekmektedir. Kayıt düzelt butonunu tıklamadan bilgileri düzenleyemezsiniz. Kayıt düzenleme modundan çıkmak için kaydet veya vazgeç demeniz gerekmektedir. Ayrıntılar kısmından bir öğrenci ile ilgili tüm detaylara ulaşabilirsiniz. Kişisel not kısmından öğrenci ile ilgili görüşmelerinizi tutabilirsiniz. Öğrencinin numarasını değiştirmek isterseniz numara değiştir butonunu kullanabilirsiniz. Bir öğrenciyi bir yıldan farklı bir yıla aktarmak isterseniz aktarma butonunu kullanabilirsiniz. Belge yazdır kısmından öğrenciye kayıt formu veya öğrenci belgesi yazdırabilirsiniz. Üst kısımda bulunan kısa yollar ile öğrenci ile ilgili bazı alanlara hızlı erişimde bulunabilirsiniz. Kayıtlarınızla ilgili tüm raporları kayıt kabul raporlarından alabilirsiniz. Raporu yazdırabilir veya Excel, P D F, JPEG gibi formatlara aktarabilirsiniz. Kendiniz özel rapor hazırlamak isterseniz raporlar özel rapor düzenliyi kullanabilirsiniz.